Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den en güzel en azal karelerini sizler için hazırladık. Neslihan Atagül yaprak dökümü Fatih Harbiye ve Kara Sevda gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Neslihan Atagül'ün en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız da Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.